Sizin için bu cep kitabını hazırladım. Dedim ki yirmi birinci kitapta bir farklılık taşısın kendisinde. Sizlere ışık getirsin. Sade yaptım. Özene bözene içini doldurdum. kırk beş ritüelle yoğun şekilde sizlere göndereceğim. E, asistanıma yazacaksınız ve elimde olan kitabın en güzelliği oradaki çok değerli ritüeller var. Para desen para, aşk desen aşk, hastalıklar desen hastalıklar. Parayı çeken ve ferahlatan bir çalışma çok kolay. Herkes cebinde, çantasında, cüzdanın arasında, yatağında, yastığında her yerde saklayarak kullanabilir. Bir adet yeşil mum dedim al. Tamam mı? Bir adet de not kağıdı kur. Yeşil muma yazıyorsun. Mayer dokuz yüz doksan dokuz ve üzerine gördüğün bu tılsımı çizeceksin. Umarım görüyorsun. Tılsımı çizdim ve diyeceksin. El Mülk otuz üç defa. Ya Vedud yetmiş bir defa. Ya Fettah kırk beş defa. Bu tılsımı üstünde bir hafta gezdireceksin. Bak bu tılsımı bir hafta gezdireceksin. Tamam mı? Bir haftadan sonra yakacaksın külünü, camdan atacaksın. Bir haftadan fazla tutmanın anlamı yok. Deneyeceksin. Tamam mı? Umarım dediklerimi harfiyen yapacaksın. Çok kolay ya. Çocuk bile yapar. O yüzden niyet ediyorum. Allah'ım ve onun melekleri bana gelsin. Aşk ve para enerjisi bollansın. Oturdun, mumunu yaktın. İstenilen saatte, istenilen anda niyet ettin. Allah'ım şans ve baht kapımı aç. Sana geldim, sana sığındım. Dualarımda isteklerimi kabul eyle ya Rabbim. Bana yardım eyle, yardımını esirgeme dedim. Ve o mumda yazarak bu haftaya bolluk ve bereket isteyeceğim. Vallahi çok kolay. Bak böyle kolay şekilde yaptın ki herkes yapabilsin. Ve inanıyorum ki kitaba bakarak niyet edeceksiniz. Mayerizmin Sırlar Rehberi diyen kitabımdan ışık alacaksınız. Ve aldım kabul ettim diyeceksiniz. Tekrarlıyorum yine size, başa baktık. El Mülk otuz üç, Ya Vedud yetmiş bir, Ya Fettah kırk beş defa dedin. Paranı kendime çektim. Mayer isminin ışık görevlileri bana gel. Bahtıma, nasibime bolluk ve bereket getir. Her zaman bahtımda, nasibimde şans ve bereket benimle olsun. Aldım kabul ettim diyenlere gitsin. Yorumda yazacaksın. El Mülk, Ya Vedud, Ya Fettah. Ve bu dualar Allah'ın ismiyle yükseleceksin. İnşallah hepinize bu kitap nasip olur.